Diyelim ki kitaplarını çok seven birinden ve kitapta ödünç vermeyi pek sevmeyen birinden izni kopardınız, bir kitabı ödünç aldınız. Bilmelisiniz ki kitabı aldığınız andan kitabı geri getireceğiniz ana kadar kitabın sahibi sürekli olarak bir endişe duyar. İçinde sürekli bir huzursuzluk vardır. Kitabım ne oldu? Kitap geri gelecek mi? Kitap tek parça gelecek mi? Bu konuda kitap ödünç alanın nelere dikkat etmesi gerektiğini bu videoda konuşacağız. Tabii bu videoda bundan önceki iki videoda olduğu gibi kitap ödünç veren açısından bir video olacak. Onun iyiliğini, onun hayrını gözetmek için kitap ödünç alanın değil de ama bir taraftan bakarsak kitap ödünç alan için de önemli. Çünkü aralar bozulduğu zaman bu hoş olmayan durumlara sebep olabilir. Öğrenci hocasından kitabı alıp geri getirmiyor. Arkadaş arkadaşından kitabı alıp geri getirmiyor. İşte konu komşu birbirinden kitap alıp geri getirmiyor. Kütüphaneden alıp geri getirmiyor. Bütün bunlar aslında güvensizliği besleyen şeyler. Bu açıdan kitap ödünç alanın dikkat etmesi gereken 7 hususu bugün inşallah konuşacağız. Birinci husus, hemen okuyup bitirip geri getirmeyecekseniz o kitabı ödünç almayın. Yani bir kitabı beğendiniz, ben bunu okurum dediniz, ödünç aldınız ama kenara koydunuz. Başka işleriniz var aslında. Önümüzdeki hafta okurum, sonraki hafta okurum. Bu şık, hoş bir şey değil, dürüstçe de değil. Eğer o kitabı aldığınız anda okumaya başlayıp mümkün olan en kısa sürede geri getirecekseniz kitabı ödünç alın. Baktınız, beğendiniz, ben bunu okurum dediniz ama onu 15 gün sonra okuyabileceğinizin farkındasınız. Onu 15 gün sonra isteyin. Çünkü videonun en başında bahsettiğim gibi o kitabın sahibini aylar boyunca huzursuz etmek aslında hakça da değil yani. İkinci husus, kitabı alırken ne zaman teslim edeceğinizle ilgili de net bir şey söylemeniz. Yani aldınız, dediniz ki ben bunu şu tarihte sana geri getireceğim. Yani en kısa zamanda inşallah geri getireceğim gibi yuvarlak cümleler aslında belirsizliği besliyor. Bu şüpheyi de besliyor aslında. Kitabı ödünç alma ihtimalinizi de düşürür. Ama derseniz ki bugün işte 5 Ekim, ben bunu sana 25 Ekim'de geri getireceğim inşallah derseniz o daha güzel, daha şık bir anlayışla hareket ettiğinizi gösterir ve karşı tarafa güven verir. Üçüncü hususumuz da şu. Diyelim ki aldınız, geri getirmek için bir tarih de söylediniz. Fakat o zaman geri getiremeyeceğiniz de ortaya çıktı. Öncesinde kitabın sahibini arayıp veya onunla konuşup geri getiremeyeceğinizi daha öncesinden geçerli sebebiyle birlikte belirtmek lazım. Bu o güven ortamını da tesis edecektir. Kitabın sahibinin kitabın bilinçli ve güvenli ellerde olduğunu da kitabın sahibine mesaj olarak verecektir. Yoksa kitabı 25 Ekim'de geri getirecektim. 25 Ekim akşamı aradım. Ya ben bu kitabı sana geri getiremeyeceğim. Bu hiç güzel bir tavır değil. Bu kırıcı bir şey. Buna da dikkat etmek lazım. Kitap ödünç almanın dördüncü ilkesi kitaba iyi davranmak. O kitabın ne şekilde aldığınıza bir bakın diye tavsiyede bulunayım. Kitap eğer gerçekten çok iyi bakılmışsa çok iyi bakılmış bir şekilde geri getirmek lazım. Bazı kişiler kitabı aldıktan sonra kitabın altını çiziyorlar. Bu çok çok yanlış bir şey bence. Hatta katlıyorlar sayfalarını. İşte bakıyorsunuz ters çevrilmiş, cildinden katlanarak okunmuş olduğu için kapak yarım kalkmış oluyor. Biz bu şekilde vermedik kitabı ödünç diyorsunuz kitap sahibi olarak. Hatta kitabın üzerinde çay kahve konulmuş, onun yuvarlak izleri çıkmış durumunda oluyor. Hatta öyle şeyler olabilir ki benim mesela o kitaba yapıştırdığım stickerların kütüphaneye koyulup arkaya yaslandığı için kenara doğru kıvrılmış olması veya içe doğru katlanmış olması kitap geri geldiği zaman dikkatimi çekiyor. Ben bu şekilde vermedim kitabı diye. Benimki biraz fazla hassasiyet gibi görünebilir. Ama kitap sahipleri böyle bakıyor yani. Onları da anlamak lazım diye söylüyorum. Kitap ödünç almanın 5. ilkesi, ödünç aldığınız kitabı başkasına ödünç vermeyin. Bu taşeronluk gibi oluyor. O kitap size ödünç verildi, başkasına değil. Bu takibini de zorlaştırır. Hele hele kitabın sahibi o kitabın başkalarında olduğunu gördüğü zaman size karşı olan güven duygusu da zedelenir. Bu kitapla ilgili bir şey değil tek başına. Yani Müslümanlıkta güven en önemli şeylerden bir tanesi. Eğer siz başkalarına vereceğinizi söylemediğiniz kitabı alıp başkalarına verdiğiniz ortaya çıkarsa bu sizin açınızdan hoş bir durum değil. O kitabın sahibinin başkalarına kitap verme düşüncesine zarar verdiğiniz için bu toplumsal olarak da iyi bir şey değil. Başkalarının kitap ödünç alma ihtimalini de düşürüyorsunuz. Bu bakımdan kitabı aldıysanız başkası istiyorsa ona vermemek, eğer verecek gibiyseniz de kitabın sahibinden izin almak en doğru olan davranış olur. Altıncı ilkemiz, okuduğunuz kitabı okumaya devam ettiğinizi, yani ödünç aldığınız kitapla ilgili bilinç durumunda olduğunuzu ara sıra kitabın sahibine de belli etmeniz yani. Yani muhabbet ederken bir işte ortamda ben senden kitap ödünç almıştım, okuyorum şu anda. Çok güzel kitap, işte sağ olasın, geri vereceğim yakında, bitireceğim inşallah gibi cümlelerle kitap sahibine moral vermek, o huzursuzluk dediğimiz, bundan önceki videolarda da kitap sahibindeki o huzursuzluğu da giderme açısından, yüreğine su serpme açısından şık bir davranış olur. Kitap ödünç almanın 7. ve son ilkesi de şu olsun. Diyelim ki kitabı ödünç aldınız ve başına bir iş geldi kitabın.
Yani geri veremeyeceğiniz ortaya çıktı. Kaybettiniz. Yani bu çok yanlış bir şey olur ama insanlık hali. Kitabın üzerine çay döküldü. Başkası aldı götürdü. İşte başka bir şeyler oldu ama kitabı geri veremeyeceksiniz. Belli, ortaya çıktı. Böyle bir durumda da mutlaka sorumluluk almak gerekir. Yani olayın üstüne yatıp ya benden nasıl olsa istemez bu, belki de unutmuştur kitabı bana verdiğini deyip susmak yerine ya böyle bir şey oldu, ben çok üzgünüm, mahcup oldum. Onun için kitabın işte yenisini aldım, sana getiriyorum. Onun yerini karşılamaz ama kusura bakma, beni affet, özür dilerim, hakkını helal et gibi cümlelerle kitap sahibinin gönlünü almak lazım. Böyle durumlarda sizinle onun arasındaki ilişki tabii buradaki durumu belirleyecektir. Eğer çok sevdiği birisiyseniz onun için problem değil, hatta memnun bile olur. Yani ne önemi var, sağ olasın, yani kullanılmış verdik, sıfır aldık gibi cümleler kuracaktır. Ama aynı şey değil yani, bunu da bilmek lazım. Ama aranızda o kadar bir samimiyet yoksa o zaman onun işte moralinin bozulduğunu, yüzünün düştüğünü, ya niye böyle oldu, ben ona o kadar emek vermiştim o kitaba dediği cümleleri de sineye çekmek lazım yani. Onları da göze almak lazım. Çünkü artık siz yanlış yapmışsınız, kitabı kaybetmişsiniz. Bu durumla yüzleşmek artık sizin sorumluluğunuzda. Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda kitap ödünç almanın 7 ilkesini konuştuk. Böylece üçlü bir seriyi tamamlamış olduk. Kitap ödünç almak hayatın bir gerçeği. İnsanlar isteyebilir, ödünç isteyebilir. Ödünç vermek de hayatın bir gerçeği. Ama ödünç vermek istememek de hayatın bir gerçeği. Biz burada kitap ödünç vermek istemeyenleri anlama çabasını konuştuk bu 3 videoda. Ama yine de ödünç istendiği zaman verebilen, isteyen açısından da ödünç aldığı gibi kitabı geri getirebilen insanlardan olmayı Allah bize nasip eylesin. Allah hepinize kitaplarla dolu, okumayla, öğrenmeyle dolu bir ömür nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.